AK Parti Çorum Milletvekili M K Y K üyesi Ahmet Sami Ceylan, Çorum Orman İşletme Müdürlüğü sorumluluk alanında iki bin on bir iki bin yirmi yılları arasında yetmiş üç bin sekiz yüz hektar alanda on beş milyon üç yüz bin adet fidan dikildiğini, bu çalışmalar için yüz on iki milyon altı yüz otuz beş bin T L'lik yatırım yapıldığını söyledi.
O da diyor ki, Hazreti Peygamber Efendimiz düşman orduları kime dönmüşse onun etrafında birleşin diyor. Murat Temel ya da okları kime yazdı? Doğru mu? Dünyada herkes kime? Sayın Cumhurbaşkanı. O zaman bize düşen görev ne?
Ceylan, Orman İşletme Müdürlüğü'nde düzenlenen programda gündeme dair açıklamalarda bulundu.
Bunun etrafında birleşmek. Bunun etrafında kenetlenmek. Ki Bakanlığımız her zaman sizin yanınızda, kırsal kesimde yaşayan kardeşlerimin yanında, özel idareyle beraber yine aynı şekilde sadece tarımda iki bin yirmi yılında verilen sizlere üretim desteği, ürüne destek üç yüz trilyon. Bundan saysak bir sürü çoğaltabiliriz. Ben şuraya dikkat çekmek istiyorum. Hazır burada sohbet etme imkanı bulmuşken. iki bin on üç yılından bu tarafa bakın, dikkat edin. Bu ülke operasyon yemeye başladı. Gezi olaylarla beraber. Hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Ne dediler gezi olaylarında? Maksat üç beş ağaç değil, anlamadınız mı dediler değil mi? Niye biz bu operasyonları yiyoruz? Artık biz millete yüzümüzü döndüğümüz için, bakın siz ne istiyorsanız onu yaptığımız için biz bu operasyonları yiyoruz. Ondan sonra ne oldu? on yedi yirmi beş Aralık. Ondan sonra en kanlısı ne? Allah bir daha bu ülkenin başına vermesin, on beş Temmuz. Hain FETÖ terör örgütünün yaptığı kalkışma. iki yüz elli bir tane can. Anneliği bakın burada bayanlar var, çok iyi bilir. Bir evlat kolay yetiştiriliyor mu? Sizler babasınız, çok iyi bilir. Değil mi muhtar? iki yüz elli bir tane vatan evladı bu bayrak için şehit oluyor. Ve hala devam ettiler, bırakmadılar. iki bin on sekizde Kara Cuma dedikleri on üç Ağustos'ta ekonomiye saldırı. on gün önce yine ekonomiye saldırı. Niye yapıyorlar bunları bize? Bizimle alıp veremediği ne?
Çok çalışıyor.
Biz artık milletin dediğini yapıyoruz. Okyanus ötesinin dediğini yapmıyoruz. Avrupa'nın dediğini yapmıyoruz. Tayyip Bey diyor ki Türk milleti ne istiyorsa ben onu yaparım diyor. Biz Çorum olarak arkadaşlar bir olacağız, beraber olacağız, birlikte Çorum olacağız. Ve birlikte sonra Türkiye olacağız. Ki dimdik ayakta duralım. Etrafımız yangın yeri görüyorsunuz. Ama bir yangını burada çıkaramadılar. Buna çaba sarf ediyorlar. Burada çıkaramazlar.
Bu bayrağı indiremezler, güçleri yetmez. Bu semalardaki ezanları dindiremezler, güçleri yetmez. Yeter mi? Yetmez. Onun için bunların hepsi ne olacak? Daha fazlasını veririz. Daha fazlasına da layıksınız. Çorum'un tüm ilçeleri, tüm köyleri, tüm vatandaşlarımız daha da iyi hizmetlere layıksınız. Biz de bunun gerçekleştirmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde, değerli vekillerimizle, değerli teşkilatımızla, Sayın Valimizle, devletimizle, kurumlarımızla beraber gece gündüz çabalıyoruz. Ama sizlerin de desteği ve duanızı eksik etmeyin.